Selamun Aleyküm. Arkadaşlar, değerli dostlarım, herkese hayırlı haftalar diliyorum. Demokrasi yani sandık, Yüce Türk milletinin 86 milyon yüce halkımızın seçme seçilme, yani her 5 yılda bir, daha öncelerinde de 4 yıl, 3 yılda, 2 yılda yapılmış olan seçimler, demokrasinin keskin kılıcı dün gece vasıtasıyla, dün itibariyle oylar sayıldı. Burada seçimi beni öncelikle AK Parti Bursa il, ilçe, ana kademeden arayan ve yorum bekleyen değerli dostlarıma selam ve hürmetlerimi iletiyorum. Yine memleketim Diyarbakır'dan, Trabzon'dan, Rize'den, özellikle İstanbul'dan 1, 2, 3. bölgeden aday adayı yarışına girmiş dostlarımı da arayıp sordular. Yorum bekleyen Deniz abi, Deniz kardeşim, Deniz Üzülmez. Bu süreçle ilgili görüşlerinle ilgili bizi aydınlat. Yani kararın nedir? Ben de onlara toplucana buradan öncelikle selamlıyorum. Şunu söylemek istiyorum. Yani umarım ilk an itibariyle değerlendirme, yani daha sonra da değerlendirmelerim gelecektir. Bu seçimin amasız, fakatsız, lakinsiz kaybedeni 1. Kemal Kılıçdaroğlu, 2. Meral Akşener, 3. Canan Kaftancıoğlu, 4. Ekrem İmamoğlu, 5. Mansur Yavaş, 6. Ahmet Davutoğlu, amasız, fakatsız, lakinsiz Ahmet Davutoğlu, 7. Ali Babacan, amasız, fakatsız, lakinsiz Ali Babacan, 8. Temel Karamollaoğlu, amasız, fakatsız, lakinsiz Temel Karamollaoğlu, amasız, fakatsız, lakinsiz Gürsel Tekin ve yine en üst perdeden kafatası milliyetçiliği yapan, ırkçılık yapan, ensar olan, kendisi de bir ensar olan Ümit Özdağ ve Sinan Oğan da, belki yanlış anlaşılmaya mahal vermek istemiyorum. Yani bu gelen yabancı, bize sığınan sığınmacı Suriyelilerle ilgili çok tepeden kılıç sallayan Ümit Özdağ amasız, fakatsız, lakinsiz bu seçimin kaybedeni olmuşlardır. Bakın tekrar söylüyorum. Bu seçimin kaybedeni Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Canan Kaftancıoğlu, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Gültekin Uysal, Temel Karamollaoğlu, Ümit Özdağ bunların seçimin kaybedeni olmuş taraftadır. Çünkü ve Mustafa Destici, ama şunu Öncelikle belirtmek istiyorum ki an itibarıyla Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Gürsel Tekin, Temel Karamanlıoğlu ve Canan Kaftancıoğlu dün gün boyu saat 18'den sonra, 18.30'dan sonra her 20 dakikada bir, her 15 dakikada bir ekrana çıkıp Yüksek Seçim Kurulu'yla Anadolu Ajansı'na saldıran, ağızlarından salyalar akıtarak saldıran, kötü sözler sarf ederek halkı, tabanı sinsice sokağa dökme zihniyetiyle hareket eden, öncelikle Ekrem İmamoğlu ve öncelikle tekrar söylüyorum Mansur Yavaş başta olmak üzere Millet İttifakı'nın adayı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezi ve ekibi, bakın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve ekibi, Meral Akşener ve ekibi, MYK'sı, Parti Meclisi şu an itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki bireylerinden, kendi tabanından, kendi seçmeninden ve Canan Kaftancıoğlu Yüce Türk Milleti diye başlayacaklar. Kandil diye başlayacaklar. PKK diye başlayacaklar. Kendi çünkü ajandalarında bunlar kayıtlı var. Biz başaramadık. Biz 23 yıldır iktidarda olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve ona oy veren 27 milyon seçmeni karşısında, kendi seçmenimizin karşısında özür dileyerek bulunduğumuz makamlardan feragat ediyoruz, istifa ediyoruz demelisin Kemal Kılıçdaroğlu. Bir oturuşta kocasının domuz yediğini söyleyen Sayın Canan Kaftancıoğlu, Sayın Meral Akşener, sizleri demokrasiye, farklı düşüncelerinizi söyleyerek bir seçime girdiniz ve bu seçimi de kaybettiğiniz için bulunduğunuz makamlardan istifaya açık davetimdir Yüce Türk milletinin huzurunda. Kendi seçmeninizin huzurunda da sizleri Yüce Türk milleti adına istifaya davet ediyorum. Sizler bu seçimin Mağlubiyetini tabanınıza tattıran insanlarsınız. Sayın Muharrem İnce'ye buradan bir selam gönderiyorum. Bir konuşmasında her seferinde diyor, yendi de yendi, yendi de yendi, yendi de yendi, yendi de yendi. 7 kez, 9 kez yenilmiş Kemal Kılıçdaroğlu'nu ya akıl tutulması, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i, ya İncil'i açın okuyun, İncil'i, Tevrat'ı açın okuyun, Türkçesi var. Zebur'u açıp okuyun. Diyor ki akletmez misin? Allah diyor, Tanrı diyor. 99 ismi olan Yaradan diyor. Düşünüp tutasınız diye. Müslümana, Kur'an-ı Kerim'inde akledin derken Hristiyana, gayrimüslimlere de akledin diyor. Akılınızı kullanın diyor yani. Maymun mu insandan, insan mı maymundan tartışmayı bırakın. 4 kitap gelmiş. İncil'de kitap, Tevrat'ta, Zebur'da kitap. Açın okuyun kardeşim, Türkçesini okuyun. Okumak günah değil ya. Açın Kur'an-ı Kerim'i de okuyun. Türkçeyi çevirip okuyun. Akletmeyen, düşünüp tutuyorsunuz diyen Allah'ın emir ve sözüne, Kur'an-ı Kerim'de olan sözüne riayet etmeyen, nefsi davranan Kemal Kılıçdaroğlu, Canan Kaftancıoğlu, Meral Akşener, hemen şimdi Mansur Yavaş sen de, Ekrem İmamoğlu sen de bulunduğunuz makamlardan feragat edin, seçmeninize, tabanınıza en azından bu mutluluğu yaşatın arkadaşlar. Gelelim bu AK Parti'ye. Kuruluşundan bugüne 23 senede demir bile, demir bile hantallaşır. Yorulur, yorgun olur. Bu seçim göstermiş oldu ki AK Parti Faruk Çelik'in, Süleyman Soylu'nun, Murat Kurum'un ve kurucu genel başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sırtında yükselmiştir. Oylar 2023 14 Mayıs seçimlerinde Tayyip Erdoğan kurucu genel başkanımız, Süleyman Soylu, Faruk Çelik, Murat Kurum'un performansıyla, halktaki olan karşılığıyla Türkiye'de sevgi yumakçığı olmuştur. Bunu net gördüm. Bunu İstanbul'a gittim gördüm. Bunu Yassıada'ya gittim gördüm. Bunu Rize'de, Bunu Giresun'da, Samsun'da, Antalya'da gördüm. İstanbul'da buna net şahit oldum. 1 milyon 750 bin insanı meydanlarda gördüm. Nasıl insana dokunulur? Nasıl siyaset yapılır? Tabanda nasıl insanlar kucaklaşılır? Süleyman Soylu'yu, Murat Kurum'u, Faruk Çelik'in tarihe ibret olacak bu seçim çalışmasında bizzat Bursa İl Başkanı Davut Gürkan, Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş bizzat bunları gidip erinmeden, gocunmadan, bakın hakaret etmiyorum. Telefonları var. Sayın Süleyman Soylu Bakanımı arayacaklar. Sayın Murat Kurum'u arayacaklar. Sayın Bakan Faruk Çelik'i arayacaklar. 28. dönem AK Parti Bursa Milletvekili aday adayı Deniz Üzülmez bizlere bir nasihatta bulundu. Kardeşane. Bir mümin diğer mümin kardeşine kenetlenen tuğlalar gibidir dedi. Ve Sayın Bakanım Süleyman Soylu, Sayın Bakanım Murat Kurum, Sayın Bakanım Faruk Çelik bizlere ilmi siyaseti istişare etmeyi, netice almayı, dokunarak siyaset yapmayı bizlere bu işin akademisyenleri olarak, hocaları olarak, bizler de sizlerin birer öğrencisi olarak bizi kabul edin. Dizlerinizin dibine oturup bizlere bunu anlatın. Bunların bize dersini verin demelisiniz. Davut Gürkan, sen merhum babacığının dizinin dibinde Allah nur içinde yatırsın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ashabına komşu etsin babanı. Ama sen babanın yanında hiçbir şey öğrenememişsin. Baban Bursa'da doğusundan batısına, batısından kuzeyine, güneyine her kesimi kucaklamış. Ben babanı Allah nurlar içinde yatırsın Rabbim. Babanı kendi yaş grubu, kendi meslektaşlarından, hocalardan dinliyorum. İlim ilmek olarak dinliyorum. Ankara'da Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan hoca iken oraya göreve gelmiş arkadaşlarından, dostlarından efsane babanı dinliyorum. Davut Gürkan, ilmi siyaseti istişare etmeyi hiçbir şekilde idrak etme konusunda babandan hiçbir şey öğrenememişsin. Ben sana bir dost nasihati vereyim Sayın Davut Gürkan, Sayın Ali Nur Aktaş. Fehim Ferik diye birisi var Bursa'da bildiğim kadarıyla. Babası yaşıyorsa Şükrü Ferik diye. Çekirge Kükürtlü Caddesi'nde cami var bir tane. Orada bir dernekçinin olduğu bir yerde bir cami var.
İnşaatı hala bitmemiş olan cami. Onun altında bir kitapçıydı. Şükrü Ferik. Hacı Şükrü Ferik Efendi hocamızı. Gidip ondan ilmi siyaset konusunda bir ders alın. Gidin Şükrü Ferik'in dizinin dibinde oturun. Size insana dokunma sanatını, insanı kazanma sanatını kendisi anlatsın. Sabırla dinleyin. Men sabıra zafere dinleyin. Zafer sizin olsun. Ben sizin düşmanınız değilim Ali Nur Aktaş, Davut Gürkan. Ben sizin düşmanınız değilim. Ben sizin kötülüğünüzü istiyorsam namerdim. Biz birlikte Türkiye'yiz. Biz büyük bir aileyiz. Ben ailenizin yaramaz çocuğuyum. Yani bakın çevrenize. Bakın bütün iş dünyasına. Adam iş adamı, saygın ama içlerinde bir kardeşleri haylaz. O da olması lazım. Ben ayna tutuyorum. Kendinizi görmeniz için Ali Nur Aktaş, Davut Gürkan. 10 milletvekili çıkarıldı. Yani bunu tabii ki sizler oturduğunuz yerlerinizde kendi etrafınıza, kendi yandaşlarınıza, kendi alkış tutanlarınıza bir başarı olarak anlatabiliyorsunuz. Ama sadak ama 11 milletvekili 2018'de olan bir iktidarın 10 milletvekili çıkarıyor olması başarı konusunda takdire şayan olması imkansız yani. O vesileyle bir kez daha Ali Nur Aktaş, Davut Gürkan hakaret olarak algılamayın artık. Şu kafayı bir değiştirelim. Anladın mı? Sulhtan yana, kardeşlikten yana böyle birbirimize kenetlenelim ki aramızdan su bile sızmasın. O vesileyle Süleyman Bey, Sayın Bakanımız, Murat Kurum Bey, Sayın Bakanımız, Sayın Bakanımız Faruk Çelik, arayın. Bize ilmi siyaseti arayın. Şükrü Ferik amca var. Fehim Ferik denilen belediyede çalışıyordu bir ara. Pek ben öyle biliyorum. Çünkü onun babası olduğunu ben duasını almaya gittiğim için biliyorum. Fehim Ferik diye o bir oğlunun olduğunu biliyorum ama benim istişare falan bu kadar şey değil. Bu konuda gidin onlardan ilmi siyaset için istişare ehli olmayı, makamınıza gelenin niçin geldiğini dokunarak, sarılarak tıpkı Süleyman Soylu gibi, tıpkı Murat Kurum gibi bu işin hocalarından gidin, uzmanlarından gidin, bu işi öğrenin. Öğrenin ki Recep Tayyip Erdoğan'ın sırtındaki yükünü hafifletin. Hafifletin. Umarım bu konuda beni dikkate alırsınız. Kibir egonuzdan vazgeçin. Çünkü kibir ego insanı kötülüğe sürükler. O vesileyle buradan tekrar konuyu ben Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, İstanbul İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunları Yüce Türk Milleti huzurunda kendi tabanlarına, kendi teşkilatlarına, kendi örgütlerine sadakat adına başaramadıklarını görmüş olmakla birlikte kendilerine an itibariyle istifaya açık davet ediyorum. Çünkü bir başarı yoktur. Başarı olması imkansızdır. Kemal Bey'in, Meral Hanım'ın, Ahmet Davutoğlu'nun, Ali Babacan'ın, Gültekin Uysal'ın, Temel Karamollaoğlu'nun, Mansur Yavaş'ın, Canan Kaftancıoğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun Millet İttifakı olarak dün geceden şu ana kadar bir toplantı yapıp bir seçim değerlendirmesi yapmadıkları gibi kendi tabanlarına da özellikle deprem bölgesinde 10 ili kapsayan acıların yaşandığı deprem bölgesinde de seçmeni suçlayacak tabanlarından gelen, örgütlerinden gelen açıklamaları da ben kendilerine iade ediyorum. Özellikle 10 ilimizde, depremin yaşandığı 10 ilimizde oradaki seçmen PKK ile, HDP ile, Kandil'le kucaklaşırsanız, halay çekerseniz sizlere bizim cevabımız budur denilmiştir. Nokta. Var mı anlamayan? Yok. O vesileyle Kemal Kılıçdaroğlu'nu başta olmak üzere Meral Hanım'ı, Canan Kaftancıoğlu'nu, Mansur Yavaş'ı, Ekrem İmamoğlu'nu kardeşhane kendilerine rica ediyorum. Kendi tabanlarına itaat için, kendi tabanlarına saygıları için, kendi tabanlarının sesine kulak vermeleri açısından istifaya davet ediyorum. Birleşe birleşe kazanacağız diyen Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Sana söz veriyorum diyen, sana söz diyen Kemal Kılıçdaroğlu. Birleşe birleşe kazanacağımız derken, kazanacağız derken Kandil, PKK, okyanus ötesinde ki isimleri meclise taşıyarak mı kazana kazana birleşe birleşe kazanacağınız dediniz? Hani nerede? Cumhurbaşkanı olamadın.
Hani nerede? 7 tane isimle deplasmana çıktın. Çift kalede Tayyip Erdoğan tek başına çıktı. Tek başına hem ileri uçta oynadı, hem orta sahada oynadı, hem geride forvette yaptı. Ben futboldan da pek anlamıyorum ama anlattılar az önce Ankara'da. Ne yaptı? Her gelen topu sizin kalenize gönderdi. Ve gol oldu. Bu vesileyle Sayın Kemal Bey, bir şeyi kabul et artık. Muharrem İnce'nin dediği gibi. Yendi de yendi, yendi de yendi, yendi de yendi, yendi de yendi. Yenildin arkadaşım. Çık. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, sana söylüyorum. Çık. Yenme kadar yenilmek de büyük bir erdem, yenilmek de büyük bir erdemliktir. Eğer adamlıksa git Recep Tayyip Erdoğan'ın elini öp. El öpmeyle senin dudağın aşınmaz. Bunu ben sana evladın olarak söylüyorum. Git öp arkadaşım de. Her seferinde yendin de. Bu işin sen mimarısın, profesörüsün, ombudsmanısın, bilgi adamısın. Ver elini öpeyim de. Tayyip Bey de gerçi elini vermez ama. Sarılın, kucaklaşın. Ondan af dile Kemal Kılıçdaroğlu. Tutup da ekranlara sizin sözcülüğünüzü yapan, sözüm ona ulusal basın içine kamufle olmuş, sosyal medya Twitter'dan adam asmacı oynayan, yani sizin şahsınızla bağlantısı olmayıp teşkilatlarınızla, örgütlerinizle, içinizdeki MYK genel merkezdekilerle koordineli çalışan, sözüm ona tetikçileriniz de, yani o 10 ilden deprem bölgesindeki olan halkı ötekileştirmekten, ağızlarından salya akıtarak onlara bir nevi sosyal medya üzerinden canlı yayınlardan saldırmalarını da kendilerine iade ediyorum. Çuvaldızı da iğneyi de kendilerine batırsınlar. Orada onların hiçbir şeyi yok. Hata Kemal Bey'dedir. Çünkü Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti'den kendilerine oy gitmediğini Yüce Türk milleti kadar kendi tabanı olan seçmeni net olarak çıplak gözle görmüştür. Birleşe birleşe kazanacağız diyen Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce'yi dışarıda tutarak Mustafa Kemal Atatürkçü, partinin kurucu önderi, lideri olan Mustafa Kemal Atatürk'ü, Atatürkçüleri dışlayarak birleşe birleşe kazanacağız Sözünün 14 Mayıs 2023'te sadece okyanus ötesini meclise taşıdığını, Kandil'i meclise taşıdığını, millet olarak kendi tabanları da dahil olmak üzere özellikle İYİ Parti'nin içindeki sözüm ona milliyetçiler de bunu gördüler. Net görmüşlerdir umarım. Rabbim kalp gözlerini açsın, basiretlerini arttırsın. Onlar için de Hacı Bayram Veli Camisi'nde de kendilerine dua edeceğim. Allah yardımcılar olsun inşallah. Onlar da basiretleri bağlanmaz da olanı biteni görürler. Ona göre de Kemal Kılıçdaroğlu'nu da örgütlenerek istifaya davet ederler. Benim tanıdığım Kemal Bey ise, benim tanıdığım Selvi ablanın ellerinden öpüyorum. Onun eşi ise bugün ilerleyen saatlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve Millet İttifakı'ndan istifa edeceğine inanıyorum. Ben tanıdığım kadarıyla Kemal gururludur, Kemal onurludur, Kemal dürüsttür. Dürüstlüğü elden bırakmayacaktır. Bu vesileyle kendisine sivil hayatta başarılar diliyorum. Meral Hanım, sizi de istifaya bekliyorum. Bir süreçte istifaya kalkmıştınız, bırakmamışlardı Koray Aydın Beyler. Ama aldığınız başarısızlık sizin omuzlarınızda vebaldir. Sizi istifaya bekliyorum. Canan Kaftancıoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ilçe örgütleri, Canan Hanım'ın ekibi. Sizleri de kendi örgütlerinize saygı göstereceğinize inanarak istifaya davet ediyorum. Bu vesileyle benden durum değerlendirmesi isteyen Diyarbakır'dan, yurdun çeşitli illerinden dostlarım, Bursa'dan herkese tekrar selamlıyorum. Gün içinde, hafta içinde de zaman zaman canlı yayınlara katılacağım. Görüşlerimi, düşüncelerimi işte Ankara kulislerinde, özellikle parlamentoda, genel merkezlerde, yani bu AK Parti için konuşmuyorum, diğer siyasi partinin genel merkezlerinde edindiğim bilgilerin durum değerlendirmesini de kendi üslubumca, biliyorsunuz arkadaşlar, ben 28. dönem AK Parti Bursa 1. Bölge Milletvekili adayı adayım. Yani mecliste 23 yıldır danışman olarak yani o havayı koklamış, tozunu toprağına yutmuş biri olarak kendi uslubumdan değerlendirmeler yapacağım. İncittiysem de incilen insanlardan özür dilerim. Kırdığım insanların da kalp kırmak kolay, kazanmak zordur ama yani ne diyor? Selimiye'yi, Ulu Cami'yi, Hacı Bayram Veli'yi yıkmak için bir kazma, bir kürek kafi gelir ama yapmak için ilim lazım, irfan lazım. Kırdığım insanlardan da bu vesileyle özür diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. İyi günler.